şu arzda ve de kainatta her şey bir sebebe bağlıdır. Gece olur, gündüz olur, bir sebebi vardır. Kış olur, yaz olur, bir sebebi vardır. İnsanlar zengin olur, fakir olur, bir sebebi vardır. Devletler güçlü olur, zayıf olur bir sebebi vardır. Velhasıl şu kainat sebepler kuralına bağlıdır. Allah Celle Celaluhu her şeyi bir sebebe bağlamıştır. Sebepsiz hiçbir şey yok. Nedensiz bir şey yok. Musa Aleyhisselam hastalanır. Ya Rabbi şifa ver. Allah Celle Celaluhu şifa vermez. Ya Musa ilaç kullan der. Musa Aleyhisselam ilacı kullanınca şifa bulur. Ya Rabbi neden ey Musa senin tevekkülün için ben kuralımı bozamam? Benim kuralım nedir? Eğer hastalanmışsan sebeplere dayanacaksın. Biz esbaba tevessül eder sonra Allah'a tevekkül ederiz. Amr bin Ümeyye radıyallahu an ya Resulallah devemi salıp vereyim mi sonra Allah'a tevekkül edeyim yoksa o devemi kazığa bağlayıp da mı tevekkül edeyim Allah Resulü aleyhissalatü vesselam deveni sağlam kazığa bağla sonra Allah'a tevekkül et bütün sebeplere sarılacaksın ama işin sonunu Allah'a bırakacaksın. Allah Celle Celaluhu fe iza asmte fetawakkal ala Allah. İnna Allaha yuhibbul mutevakkilin. Muhammedim Resulüm bir işe azmettin mi bir işe başladın mı orada sabret orada tahammül et Allah'a tevekkül et Allah mutlaka mütevekkil kullarını sever ve tevekkül alallah fehu ve hasbu Allah'a dayanana Allah yeter Allah'a güvenene Allah yeter. Çünkü Rabbimizin esmasından güzel isimlerinden bir tanesi de el vekildir. Kim işini Allah'a bırakırsa Allah ona yeter. Kim işini Allah'a havale ederse tas tamam karşılığını bulur. Allah Celle Celaluhu ve ala Allah ve kefa billahi Kila. Allaha dayanana Allah yeter. İb İbrahim aleyhisselam nemrutun ateşine doğru yaklaştığında Cibrili emin geldi. Ey kardeşim İbrahim, bana ihtiyacın var mı? dedi ki sana ihtiyacım yok. O zaman senin durumun Allah'a bildireyim mi? Hacet yok Allah biliyor. Hasbunallahu ve nimel vekil. Allah'a dayananlar Allah yeter. Allah'a güvenenler Allah yeter. Hazreti Ömer radıyallahu anh, mescide varır. Mescidin bir kıyısında bir takım insanlar boyunlarını bükmüş oturuyorlar. Hazret sorar siz kimlersiniz ne iş yaparsınız onlar der ki biz tevekkül ehli insanlarız. Biz Allah'a tevekkül etmişiz, boyun bükmüşüz. Peki sizin rızkınızı kim temin ediyor? İşte falan işte filan. Hazreti Ömer elindeki kırbaçla bunlara vurmaya başlar. Siz mütevekkil değil, siz müteekkilsiniz. Siz yiyicilersiniz, siz yalancılarsınız, tohumu toprağa atmadan mahsul bekleyen tiplersiniz, siz sahtekarsınız. Çalışacaksın, ter dökeceksin, işin sonunu Allah'a bırakacaksın. Yapman gereken tarlanı süreceksin. Tohumun atacaksın. Sonra sana gereken neyse yapacaksın. Sonunu Allah'a bırakacaksın. Elbette sonunu takdir edecek Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. İşte Müslüman Allah'a güvenecek. Müslüman Allah'a teslim olacak. Ve Yüce Rabbimiz Ve ma lene ellene tevakkal Allah. Ne oluyor ki bize biz Allah'a güvenmeyelim. Ne oluyor ki bize biz Allah'a teslim olmayalım. Ve hedana o bize dost doğru yolu yollarımızı göstermiş iken Allah hidayet buyurup cami yolunu göstermiş iken Allah hidayet buyurmuş şu cuma günü camiye gelmemi lütfetmiş iken bana ne oluyor ki ben Allah'a teslim olmayayım. Bana ne oluyor ki Allah'a boyun bükmeyeyim. Ve malele enle tevekkül Allah. Bize ne oluyor? Neden Allah'a teslim olmayalım? Neden Allah'a boyun bükmeyelim? Ve kat hadana subulana. O Allah ki dost doğru yollarımızı bize göstermiş. O Allah ki hidayet yolunu göstermiş. O Allah ki cami yolunu göstermiş. İlim yolunu göstermiş. Şu saatte camiye değil de meyhaneye de gidebilirdik. Şu saatte belki günah arabasına binip sokaklarda da gezebilirdik. O zaman ve malana ve malana illa alallah. Ne oluyor ki biz Allah'a tevekkül etmeyelim? Ne oluyor ki biz Allah'a samim olarak dönmeyelim? Ve ben bunları yaparken Allah'a samimi bir şekilde dönmüş iken vallah sizden gelecek eza ve cefalara biz elbette katlanacağız diyor Allah. Bu aslında sahabenin lisanıyla Rabb'im bize anlatıyor. Öyle diyordu Ümeyye bin Halefe Bilal Habeş radıyallahu anh. Sen istediğin ezayı yapabilirsin. İstediğin cefayı bana reva görebilirsin. Ama şu gönülde iman oldu müddetçe ben haşa yolumdan dönmeyeceğim. Ben Rabbuma tevekkül edeceğim. Ben sabredeceğim. Ben asla ve kata yolumdan dönmeyeceğim. Ben eğer bu yola çıkmış isem, bu yolda başıma bela mı gelecek, musibet mi gelecek, çile mi gelecek, sıkıntı mı gelecek? Hiçbirisine zerre kadar ah etmeyeceğim. Valla Bir Allah'a, mazeytumuna sizden ne gelirse gelsin ben sabredeceğim. Müslümanın duruşu budur, evinde sıkıntın mı var kardeşim, eşinle sıkıntı mı var kardeşim, evladınla sıkıntı mı var kardeşim diyeceksin ki وَلَا نَصْبُرَنَّا لَمَا ذَيْتُمُونَ Ne olursa olsun ben sabredeceğim, ben dayanacağım, ben direneceğim ve tevekkül al Allah. ben sadece Allah'a tevekkül edeceğim. Çünkü fevhasbu bu, Allah kendine tevekkül edenlere yeter. Hiçbir zaman önüme çıkan engelin çeşidi ne olursa olsun, halin çeşidi ne olursa olsun ben duruşumu bozmayacağım. Çünkü sahibi Allah olanın sırtı yere gelmez. Sahibi Allah olan yolda kalmaz. Sahibi Allah olan hiçbir engel olmaz. Musa Aleyhisselam Kızıl Deniz'in kıyısına vardıklarında arkadan Firavun'un o korkunç ordusu, o cebarut Firavun bütün ihtişamıyla İnananlara doğru gelirken Musa aleyhisselamın kavmi dedi ki eyvah neredendi senin peşine düştük işte işimiz bitti her şeyimiz şu an son buldu dediklerinde Musa aleyhisselam hayır hayır benim sahibim var sahip Allah olan yolda kalmaz sahip Allah olan darda kalmaz. Ve Allah Musa'sını yalnız mı bıraktı? Allah Musa'sını sahipsiz mi bıraktı? Allah Musa'sına öyle bir yardım etti ki denizi otoban yol yaptı. Denizi yol eyledi Musa'm yürü dedi. Neden? Çünkü sahibin Allah'sa korkma kardeşim. Valla nasburan nale mezey tümuna. Allah yeter bana de ve kardeşim. Sabret ve tahammül et. Sabreder ve tahammül edersen ve Allah fel yetevekkelil mutevekkilun Allah kendisine tevekkül edenleri kendisine boyun bükenleri hasbun Allah diyenleri elbette darda koymaz yolda koymaz yeter ki Allah'a teslim olun yeter ki sabredin yeter ki deyin ki Allah bana yeter yeter ki Allah'a güvenin şu fani alemde herkes bir şeylere güveniyor. Bazen konuştuğunuz zaman insanlar şöyle diyorlar. Çok şükür benim sıkıntım yok. Neden? İyi bir maaşım var. Neden? Sigortam var. Neden? Devlet memuruyum diyor. Sırtımı dayamışım devlete. Ama kimse demiyor ki, diyemiyor ki. Ben de sırtımı Allah'a dayadım. Ama ne hikmetse ne hikmetse bir şeyleri gözümüzle büyütürüz ama büyütmemiz gereken yaradan unuturuz. Elbette ki sebeplere tevessül edeceksiniz. Elbette ki sebeplere yöneleceksiniz. Elbette ki sebepleri ortaya koyacaksınız. Ama unutmayacaksınız ki şifayı veren ilaç değil, şifayı veren Allah'tır. İnsanı doyuran ekmek değil doyuran Allah'tır susuzluğunu gideren o bir damla su değil susuzluğu gideren Hazreti Allah'tır onun için Musa'm sen ilacı kullan şifa vesilesi ilaç olacak ama unutma ki şifayı verecek biziz ne mutlallah'a tevekkül edenlere ne mutlallah'a yönelenlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana ümmetler gösterildi buyuruyor. Ümmetler gösterildi. Bir manevi ekran açılıyor. Allah Resulü aleyhissalatu Vesselam'a o ekrandan 124 bin peygamber ve ümmetleri gösteriliyor. Allah Resulü aleyhissalatu Vesselam buyuruyor ki bir peygamber gördüm yanında hiç kimse yok. Bir başka peygamber gördüm yanında bir iki kişi var. Bir başka peygamber gördüm yanında üç beş kişi var. Sonra bir topluluk gördüm ki baya kalabalıktı. Dedim ki galiba bu benim ümmetimdir. Dediler ki hayır bu Musa peygamberin ümmetim. Sonra bana dediler ki başını kaldır. Ben başımı kaldırdım. Bir de baktım ki dereler, vadiler, ufuklar hınca hınç insanlarla dolu. Dediler ki işte bu senin ümmetindir. Ve sonra şöyle buyruldu: Bunlar içerisinde yetmiş bin can hesapsız cennete girecek hesaba çekilmeden mahşer meydanında teraziye koyup tartılmadan 70 bin yiğit hesapsız cennete girecekler. İbn Abbas radıyallahu anhuma der ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu ifadeden sonra hane-i saadetlerine gittiler ve derken sahabi kendi aralarında konuşmaya başladılar. İşte bunlar kimlerdir? Bazıları dediler ki bunlar sahabe-i kiramdır. Bazıları dediler ki İslam güneşinden sonra dünyaya gelip de şirk'e bulaşmamış olanlar biz böyle konuşurken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çıka geldi ve şöyle buyurdular. Ne üzere konuşuyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? Konuştuğunuz mesele nedir? Sizin derdiniz nedir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir günde böyle 3-5 kişi olur otururken yanımıza gelse ümmetim ne konuşuyorsunuz? Ümmetim derdiniz ne? Şu an neyi konuşuyorsunuz? Ya Resulallah Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Ya Resulallah dirilişi konuşuyoruz. Falan diziyi konuşuyoruz. Sen de otur da dinle ya Resulallah mı dersiniz? Ne konuşuyorsunuz ne? Sen bu malı nasıl kazandın? Bu ticaret çarkı nasıl dönüyor? Acaba bizim konuşmalarımızla onların kelamları ne? Allah Resulü siz neyi konuşuyorsunuz? Ya Resulallah biraz önce siz hesapsız cennete gidecek yiğitleri konuşuyoruz. Acaba kimlerdir onlar? Onların özelliği nedir? Onların ameli nedir? Acaba bizde de o özellik, o amel var mıdır? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, hesapsız cennete girecek yiğitlerde şu üç özellik var. Bir, onlar sihir ve büyü yapmazlar ve yaptırmazlar. Onlar cincilerin kapısına gitmezler. nuskaçıların kapısına gitmezler. Düğümlere üfleyenlerin kapılarına gitmezler. Müslüman, Evinde ufacık bir sıkıntı olduğu zaman hangi hocaya gideyim diyor. Hangi cinciye gideyim? Hangi nuskacıya gidelim? Bazen de utanmadan gelip de bize şunu söyleyebiliyorlar. Hocam falan hocaya gittim. Vallahi bizim evimizde ne varsa hepsini söyledi adam diyor. Vay yalancı adam. Ya Müslüman siz bu kadar mı safsınız? Güya kitap açıyormuş, kitapsız adam. Madem o kadar hüneri var, madem o kadar keskin gözleri var, madem o kadar uzakları görüyorsa, senin vereceğin üç kuruş paraya göz dikeceğine, o çıkası gözlerle gitsin, hazineler çıkarsın. Ama maalesef, belki sizin boynunuzda da vardır. Belki sizin cebinizde de vardır. Evinizde de vardır. Adamlar SSK'nın efendi o numara veren numaratör gibi adamlar böyle kuyruğa girmişler. Ne o? Evde sıkıntı varmış da cinci huzur verecekmiş. Evde sıkıntı varmış da eşler arasında problem varmış da efendi o çözecekmiş. 70 bin yiğidin birinci özelliği onlar sihir ve büyü yapmazlar ve yaptırmazlar. İki, onlar uğursuzluk nedir bilmezler inanmazlar. Önünde kara kedi geçtiyse bu uğursuzluktur. Evinde baykuş öttüyse tamam kısa zamanda evinde incir ağacı yıkılır filan. Onlar uğursuzluğa inanmazlar. Uğursuzluk diye bir şey yok. Çünkü kainat kafasına göre dönmüyor. Kainatın sahibi var. Benim sahibim var. Önümde kedi geçti işlerim bozuldu diyor. İşte falan insan benim diyor dükkana geldi ondan sonra diyor bir daha çarkım diyor dönmedi diyor. Hatta öyle diyorlar. Hocam diyor bizim kız evlenemiyor galiba diyor kaderini kilitlediler diyor. Ve cinciye de gittik diyor ki işte gidin efendi mağazada yeni bir kilit açın diyor şunları şunları okuyun onu açın diyor hiçbir şey kalmaz hemen ertesi gün düğünü yaparsınız. Bu Müslümana yakışacak bir itikat değil. Müslüman bunu yapamaz. Üç, onlar Allah'a tevekkül ederler ve <Sessizlik> tevekkel Allah, ve kefa billahi vekila. Onlar Allah'a tevekkül ederler ve derler ki Allah bana yeter. Derdim Allah yeter. Çaresizliğim Allah yeter. Sıkıntı halim Allah yeter. Ve kefa billahi vekila. Ve kefa billahi şehida. Ve kefa billahi basira. Ve kefa billahi nasira. Yardımcı olarak da Allah yeter. Gören olarak da Allah yeter. Bilen olarak da Allah yeter. Ve huve le kulli şeyin kadirdir Allah. Her şeye gücü yeten Allah'tır. Ben ona tevekkül etmeyeyim de, ben ona boyun bükmeyeyim de, ben sırtım ona dayamayayım da kime dayayayım? Hangi fanıya güveneyim? Hangi paraya güveneyim? Hangi mevki makama güveneyim? Bunların hepsi bir gün yok olmayacak mı? Hepsi bir gün bitmeyecek mi? Hepsi bir gün beni terk etmeyecekler mi? Ben musalleye yalnız gelmeyecek miyim? Mezara yalnız girmeyecek miyim? Mahşere Yalnız gelmeyecek miyim Ama sahibi o Allah olan Musallada da Mezarda da mahşerde de Yalnız değildir Hasbunallah ve ni'mel vekil de. Olmazlar olduracak Allah'tır. Evinde derdin mi var? Evinde sıkıntın mı var? İşinde sıkıntın mı var? Sosyal hayatında sıkıntın mı var? Valla nasbıran nale me'zeytumuna. Ben bütün bunlara sabredeceğim. Tahammül edeceğim. Katlanacağım. Çünkü katlanmaya değer. Çünkü Allah bana iman nasip etti. Allah muhafaza firavun kadar mevki makam sahip olunsa Karun gibi mal mülkün olsa ama Allah muhafaza gönülde iman yoksa neye yarar? Ama gönlünde imanın varsa hiçbir şeyin olmasa da neyin eksiktir senin? Allah'a güvenenin yaveri haktır. Naşat olan gönül bir gün elbet şad olacaktır. Ben burada belki biraz üzülebilirim, belki biraz sıkıntı çekebilirim, belki derdim olur, belki zorum olur, çilem olur. Ama inşallah biliyorum ki bu dünyada şu gönlüme ezayı üzüntü veren Allah sonunda mutlaka rahmet kapısı açık beni güldürecek olan da Allah'tır. Varsın şu fâne alemde, varsın birazcık ağlayayım, varsın birazcık sıkıntı çekeyim, varsın birazcık üzüleyim, eğer musallada ve sonrasında rahat edeceksem değmez mi be kardeşim? Şimdi evinde sıkıntın olabilir, işinde sıkıntın olabilir, aşında sıkıntın olabilir. Bunların hepsi geçicidir. Ah edilecek şey değil. Valla nasbur anne, aleme Biz bunlara sabredeceğiz. Biz bunlara katlanacağız. Biz bunlara tahammül edeceğiz. İnşallah. Anadolu'nun meşhur bir türküsünde dediği gibi ağlama naçar ağlama gündür gelir geçer ağlama bir kapı kapanırsa gün gelir bir başka kapı açılır ağlama diyor. Allah bir kapıyı kapatırsa mutlaka daha hayırlı bir kapı açacaktır. Yeter ki sen tevekkül et. Mevlana der ya eğer Allah senin yürüyen iki ayağını aldıysa belki sana uçacak iki kanat verecektir. Sabret. Belki daha hayırlısını verecek. Belki daha güzelini verecek. Onun için biz işin sonunu Allah'a bırakırız. Biz işimizi Allah'a teslim ederiz. İşini Allah'a teslim mi olmuş bil kardeşim. İşini, dilekçeni Rabb'ına yazdım mı? Olmuş bil kardeşim. Yeter ki usulüne uygun dilekçeyi yaz.